Psikiyatr var. Ben işte psikiyatr yanında, dayım psikiyatrdı. Kendisinin yanında üç yıl asistan olarak çalıştım üniversite yıllarında. Ee, en üst zirvede psikiyatr var. Ki psikiyatr ilaçla müdahale ediyor. Ee, eğer özel bir ilgi alanı varsa psikoterapi eğitimleri alarak e, konuşma seansları da yapabiliyor. Onun yanında psikologlar var. İşte psikologlar da kendisine gelen hastaların geçmişini ve bugününü düzeltmeye yönelik e, seanslar yapıyor, terapiler yapıyor. İşte biz psikolog danışmanlar var. Psikolog danışmanlar almış olduğumuz eğitim gereği biz hasta demiyoruz. Yani psikiyatr ve psikologlardan farklı olarak biz hasta kavramını kullanmıyoruz. Ama bizim kullandığımızda danışanlar geliyor bize. Danışanlarımızla yaptığımız seanslar var. Şimdi yeni bir meslek olarak koçluk çıktı. Koçluk işte Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın alt birimi olan Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından meslek kabul edildi. Ve yaklaşık iki bin on üç yılından beri de Türkiye'de M Y K belgeli koçlar yetişmeye başladı. Koçlar da aslında sorunu e, problem hastalık düzeyinde olmayan, psikopatolojik düzeyde olmayan, yaşamın içerisinde olan, güçlük yaşayan insanlara hizmet veren bir birim.
Terapi, terapi boyutunda herhalde onlarda da yine.
Terapi değil hocam. Şöyle düşünün, e, o şeyde algı e, karışıklığı oluyor. Psikologlar psikoterapi yapıyor. Psikolog danışmanlar psikolog danışmanlık yapıyor.
Hı.
Koçlar da koçluk becerilerini kullanarak koçluk hizmeti veriyorlar. Bu e, mesleklerin dördü de yani psikiyatr, psikolog, psikolog danışman, koçluk mesleği kendi başına özel meslekler ve içerik olarak da çok farklılar. Ama şimdi onun içerik olarak farkını e, hissedemeyen işte psikolog danışman arkadaşım ben psikoloğum diyor.
Evet.
Psikolog ben psikiyatrım diyor. Koç ben işte psikolog danışmanım diyor.
Evet.
Orada meslek karmaşası çıkıyor. Aslında her meslek yetki alanları, yetkinlik alanlarını, sınırlarını bildiğinde e, sizin de bahsettiğiniz toplumun e, tüm kesimine ulaşabileceğini düşünüyorum. Çünkü bazı insanlar sadece konuşarak rahatlarlar. Bazı insanlar gerçekten ilaç e, kullanması gerekir. Bazı insanların zorlantıları e, çizgidedir. İlaç ve aynı zamanda şeyi kullanması gerekir hocam. Seansı alması lazım, terapi alması lazım. O nedenle e, şöyle